Commodity Channel Index, CCI göstergesi, TradingFinder sitesinde çeşitli platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden MetaTrader 4 ve MetaTrader 5 platformları için gösterge dosyasını indirip grafikte çalıştırabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator bölümünden gösterge dosyasını seçiyoruz ve dosyayı sürükleyerek grafikte göstergeyi çalıştırıyoruz. Sadece lütfen Common bölümünden Allow DLL Import seçeneğini etkinleştirmeyi unutmayın ve ardından OK seçeneğine tıklayın. Göstergenin grafikte yerleştirilmesiyle birlikte grafiğin alt kısmında bir osilatör penceresi açılır. Commodity Channel Index piyasada yükseliş ve düşüş trendlerini tanımlamak için uygun ve kullanışlı bir araçtır. Turuncu renkli çizgi CCI çizgisi, mavi renkli çizgi ise Turbo CCI çizgisi olarak kabul edilir. Turbo CCI ile CCI arasındaki fark dönemleridir. Turbo CCI, CCI'ye göre daha kısa bir döneme sahiptir. Orta çizgimiz sıfır çizgisi olarak kabul edilir ve üstteki iki çizgi pozitif ve alttaki iki çizgi negatif değerlerimizi temsil eder. Pozitif seviyeler 50, negatif seviyeler ise 50 olarak belirlenmiştir. Üstteki ve alttaki iki çizgi aşırı alım seviyeleri olarak pozitif 200 ve aşırı satım seviyeleri olarak negatif 200 olarak tanımlanmıştır. Giriş bölümünde İlk bölümde ekran ayarlarını yapabileceğiniz Damay seçenekler bulunmaktadır. Göstergenin özel şablonu 3 modda mevcut. Açık tema, karanlık tema ve özel tema. Açık seçeneğini seçtiğinizde grafiğe bir açık şablon uygulanır. Bu benim grafiğim için geçerli olan şablondur. Karanlık seçeneğini seçtiğinizde grafikte bir karanlık şablon uygulanır ve özel seçeneği seçtiğinizde kişiselleştirilmiş şablonunuzu korur ve yalnızca göstergeleri grafikte çalıştırır. Sonraki bölümde göstergenin ayarlarını yapabilirsiniz. Turbo CCI'nin dönem ayarlarını, CCI'nin dönem ayarlarını, aşırı alım ve aşırı satım seviyelerini burada değiştirebilirsiniz. Tetikleme seviyelerinin ayarlarını burada değiştirebilirsiniz ve sonraki bölümde CCI'ye verilen ağırlık ve kendi hesaplamalarını yapar. Burada bir katsayı var ve bu CCI değerine çarpılır.
Yatırımcılar, CCI ve Turbo CCI çizgisi pozitif 50 seviyesinden yukarı doğru hareket ettiğinde bunu piyasada giriş noktası ve kar hareketi olarak değerlendirebilirler. CCI ve Turbo CCI çizgisi negatif 50 seviyesinden aşağı doğru hareket ettiğinde ise bunu bir satış pozisyonu veya satış sinyali ve piyasanın düşüş trendi olarak kabul edebilirler. Tamam arkadaşlar, bu göstergenin eğitiminin sonuna geldik. Yorumlarınızı ve önerilerinizi bizimle paylaşmaktan mutluluk duyarız.